Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allah bir kimseye söz ve yazı sanatı ihsan ederse, Resulullah'ı övsün, düşmanlarını kötülesin. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz, programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz, Büyüklerin Nasihatleri. Sevgili dinleyiciler, İbrahim bin Ethem Hazretleri, evliyanın büyüklerinden, büyük alimlerdendir. Onu tanımayan Müslümanların sayısı çok azdır. Hangi devlette yaşarsa yaşasın, Müslümanların çoğunluğu onu tanır, sever ve rahmetle yad eder. yedi yüz yetmiş dokuz senesinde vefat etmiş olmasına rağmen hala unutulmadı. Hikmetli ve güzel sözleri, örnek halleri, insanların takdirini ve hayranlığını kazandı. Bu takdir ve hayranlık kıyamete kadar da devam edecektir. Onu örnek alan, Peygamber Efendimiz'i örnek almış demektir. Çünkü onun halleri sünnet-i seniyeye uygundu. Bir gün onu ziyarete gelenler kendilerinden nasihat isteyince onlara buyurdu ki, İnsanlar dünya işleriyle meşgul olurlarken siz ahiret işleriyle meşgul olunuz. Gayeniz dünya olmasın. Gayesi dünya olanların ibadetleri çok olsa da sevabı azdır veya hiç yoktur. Kalbinde dünya sevgisi olanın ibadetleri ihlaslı olmaz. İçindeki riya, kibir, ucup ve haset gibi kötü şeylerden uzaklaşamaz. Bunlar da ibadetlerini geçersiz kılar. Kalbinde dünya sevgisi olmayanın ibadetleri ise Allahü Teala için olduğundan az da olsa kıymetlidir. İnsanların beğenmeleri ve takdir etmeleri için yapılmadığından ecri, sevabı da büyük olur.
İnsanlar dış taraflarını güzelleştirmek için çaba harcarlarken, siz içinizle uğraşınız. Önemli olan kalbin temizliğidir. Böyle temiz kalplere Rabbimizin sevgisi dolar. Bir kap boşaltılınca içine hemen hava dolduğu gibi, bu kalpler nazargâh-ı ilahi olur ve şeytanlar ona yaklaşamazlar. İnsanlar köşklerini, evlerini mamur etmeye çalışırlarken, siz kabrinizi mamur etmeye bakın. Dünya evlerinde kalma müddeti, kabirdekine nazaran çok kısadır. Bir gün bile bu dünya evlerinde kalabileceğimiz belli değilken, dünyadaki evimize bu kadar önem veriyoruz. Kıyamete kadar içinde kalmaya mecbur olduğumuz kabrimizi ihmal ediyoruz. Buradaki evimizde rahat değilsek, değiştirme imkanımız vardır. Kabrimizi beğenmezsek, değiştiremeyiz de. İnsan ne garip bir varlıktır ki, bırakıp gideceği muhakkak olan yere bu kadar önem veriyor. Gidip kalacağı muhakkak olan yeri ise hesaba bile katmıyor. Kazandığı paraya seviniyor, ömrünün azaldığına üzülmüyor. Ömür bittikten sonra servetin ne kıymeti vardır? İnsanların çoğu başkalarının ayıplarını araştırırlar. Siz kendi ayıplarınızla meşgul olun. Başkalarının kusurlarını araştırmak çok büyük günahtır. Aynı zamanda içinde kul hakkı da vardır. Kıyamet günü sevaplarımızın elimizden alınmasına sebep olabilir. İnsanın iki gözü vardır fakat gördüğü nokta birdir. Başkalarının ayıplarını araştıran kişi kendi ayıplarını göremez ve ondan da kurtulmaya çalışamaz. Neticede de sıkıntıya girer ve büyük zararlara uğrar. İnsanların çoğu, insanların takdirini kazanmaya çalışırlar. Siz Rabbinizin rızasını kazanmaya çalışınız. Hanım evliyalardan Rabia-i Adviye Hazretleri bir münacatında şöyle dua eder. Allah'ım, seninle aram iyi olsa bu bana kafidir. Varsın bütün insanlarla aram açık olsun. Senin sevgini elde edebilirsem başka bir şey istemem. Çünkü toprağın üstünde bulunan her şey toprak olmaya mahkumdur.
Bütün kainatı yoktan var eden, dilediği anda da yok etmeye muktedir olan Rabbimizin rızasını elde edebilirsek, en büyük nimete kavuşmuş oluruz. Bundan da büyük bahtiyarlık olmaz. Akıllı insan hesabını hep kâr üzerine yapar. Zarar üzerine hesap yapanın aklından şüphe edilir. Zamanımızda dünyaya yönelme eğiliminde hızlı bir artış görülmektedir. İnsanların büyük bir çoğunluğu manayı bir tarafa bırakıp madde için, yani dünyalık şeyler için yaşamakta ve bu uğurda ölmektedir. Manayı, maneviyatı bir tarafa bırakamayanların da bunlarla ilgileri şekli, sathi boyutta kalmaktadır. Çok kimse dünya menfaatlerini ele geçirmek için çok ince düşünüyor, çalışıyor ve didiniyor da sonsuz bir saadet ve felaket karşısında bulunduklarına önem vermiyorlar. Yarına çıkacakları garantisi olmamasına rağmen on beş yirmi sene sonrasının planlarını yapıyorlar. Bu akıllıca bir iş değildir. Çünkü karlı bir yatırım değildir. Akıllı insan ahiret yatırımına öncelik verir. Dünya işlerinde tevekkül emredildi. Ahiret işlerinde emredilmedi. Ahiret işlerinde tevekkül olmaz. Bunlarda çalışmak emrolundu. Burada Allahü Teala'nın azabından korkmak ve merhametinden ümitli olmak lazımdır. İslamiyet'e uymamız, yani emredilenleri yapmamız ve yasak edilenlerden sakınmamız vazifemizdir. Tevekkül de budur ve kulluk böyle olur. Hal böyleyken tersine ahiret işlerinde tevekkül ediliyor, dünya işlerinde tevekkül edilmiyor. Örneğin, insan dinimizin emir ve yasakları karşısında Allah affeder diyor, fakat dünya işlerinde kılı kırk yarıyor. Bu akıllılık mıdır, ahmaklık mıdır? Allahü Teala insanlara akıl verdi. Canlı cansız her şeyi onun emrine bıraktı. Buna karşılık onlara dünya ve ahirette yine kendileri için faydalı olacak vazifeler yükledi. Bunları bildirmek için peygamberler ve onların varisleri olan alimler gönderdi. İnsan dünyaya gönderilmesinin sebebini, dünyadaki hayat mücadelesini ve yaşama kurallarını bilmezse yahut bilip de onlara göre hareket etmezse, elbette zararı kendine olacaktır. Bunları yerine getirip getirmemenin Cenab-ı Hakk'a bir faydası ya da bir zararı olmaz.
Dinin kurallarını yani emir ve yasaklarını yerine getirmede eksiği kusuru varsa, hiç olmazsa kabahatini bilip saygıda kusur etmemelidir. Bunlarda eksiklik, yanlışlık aramamalıdır. Peygamber Efendimiz'e İslamiyet nedir diye sorulunca, Et-tazimü bi emril. Peygamber Efendimiz'e İslamiyet nedir diye sorulunca, Et-tazimü li emrillah ve şefekatü li halkillah diye cevap buyurmuştur. Yani Allahü Teala'nın emirlerine tazim ve hürmet ve mahluklarına şefkattir. Yapmasa bile dinin emirlerine inanıp saygı gösteren imanını muhafaza etmiş olur. İslam ahlakını ve Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını doğru yazılmış kitaplardan öğrenen akıllı bir kimse, İslam'a ve Peygamber Efendimizin güzel huylarına, başarılarına aşık olur. Resulullah Efendimizin güzel hayatını ve İslam dininin emirlerindeki ve yasaklarındaki incelikleri ve faydaları öğrenen her akıl ve insaf sahibinin, her düşünebilen insanın ona hemen inanması, ona aşık olması, iman edip seve seve Müslüman olması insanlık icabıdır. Akıl da mantık da bunu emreder. İnanmamak akılsızlık olur. Çünkü inanan ve inandığı gibi yaşayan her zaman kârdadır. Zararda olma ihtimali yoktur. Hazreti Ali buyurdu ki, Müslümanlar ahirete inanıyor, kitapsız kafirler inkar ediyor. Tekrar dirilmek olmasaydı, inanmayanlar bir şey kazanmaz, Müslümanlar da zarar etmezdi. Fakat kafirlerin dediği olmayınca sonsuz azap çekeceklerdir. Ahmet bin Hanbel Hazretleri buyuruyorlar ki, İnsana az bir mal yetişir. Çok malsa kafi gelmez.
Şiirlerle menkıbeler. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh çok yaşama arzusu. İmam-ı Gazali ki alim ve veli bir zat. Dünya hırsı hakkında şöyle eder nasihat. Çok yaşamak hırsının sebepleri ikidir. Biri dünya sevgisi, öteki cahilliktir.
Birinci şöyledir ki, kim severse dünyayı, bu sevgiden ötürü istemez ayrılmayı. Ölüp ayrılanları görünce de bu sefer hiç sevimli bulmayıp ölümden nefret eder. Uzaklaştırmak ister ölümü kendisinden. Hatırlamak istemez, silmek ister zihninden. Hatırına gelse de ahiret arada bir der ki daha vakit var. O sonra olabilir. Yaşı ilerledikçe der ki o bu seferde sabret, ahiret için çalışırsın ileride. Az daha yaşlanınca der ki henüz çok erken. Şu işlerimi dahi bitireyim ölmeden. Çocuklarımı dahi iş sahibi yapayım ve onları kimseye muhtaç bırakmayayım. Şu dünya işlerine vereyim de nihayet, daha sonra oturup yaparım hep ibadet. Onları da yapınca der ki, kaldı bir işim. Onu da yapayım da rahat etsin şu içim. Zira ben yığamazsam yeterince mal, servet, yaptığım ibadetten alamam tat ve lezzet. Bitirmeye bakarken lakin o bu işleri, bitenlerin yerine eklenir yenileri. Ahiret işlerini tehir eder durmadan. Lakin hiç kurtulamaz düştüğü bu bataktan. Yarın öbür gün derken nihayet ölüm gelir. Hasret ve üzüntüyle ayrılıp gidiverir. Ekseri dolduranlar cehennem içlerini, bu tehir edenlerdir ahiret işlerini. Nitekim Resulullah buyurdu ki: Ey insan! Her neyi seversen sev, ayrılacaksın ondan. Çok yaşamak arzusu cahillikten de gelir. İlmi olmadığından gençliğine güvenir. Bilmez ki bu ölenler değil sırf ihtiyarlar. Çocukken ve genç yaşta ölen nice insan var. Çünkü ecel tanımaz genci ve ihtiyarı. Hatta genç ölenlerin daha çoktur miktarı. Sonra o zanneder ki ölmeden daha önce bir hastalık gelir de vefat eder öylece. Halbuki niceleri vardır ki ölenlerden aniden ölmüşlerdir, bir hastalık gelmeden. Nitekim birçokları otururken, ayakta, yürürken, yemek yerken ölüyor kimi hatta. O halde ölüm her an herkese gelebilir. Ahiret işlerini etmemeli hiç tehir.
Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri buyuruyorlar ki, insanların sıkıntılarına katlanmak, Allahü Teala'nın beğendiği, Resulullah'ın sevdiği ve evliyanın özendiği bir ahlaktır.